AKP hükümetinin ne olduğunu söyleyelim gemiden ilhamla. Dümeni kırık bir yelkenli gibi gidiyor. Oradan bir rüzgar nereye bodoslayacağı da belli değil. İlk teşhis eden Fuat Şengül. Fuat Şengül biliyorsunuz İGDAŞ Genel Müdürü o dönem. Büyükşehir Belediye Reisi Tayyip Erdoğan. Siz sadece enerji uzmanı olarak da tanıyorsunuz ama Fuat Şengül aynı zamanda iyi bir optimist, yani yelkencidir. <laughs> Evet. Baktı ki yelkenli kötü, hemen Nuh'un gemisine sığındı buraya. Yorgun, yorgun saatlerinizi biraz tozunu alabilmek için mazur görün. Bunları söylüyorum başta hocam olmak üzere affınıza sığınıyorum. Bir Nuh'un gemisi de bende vardı. Genç yıllarımda Avşa Adası'nda enkaz halinde bir tekne bulduk. Oradaki Türkeli köyünün gençleriyle Avşa'da tamir ettik ve adını Nuh'un gemisi koyduk. Gece kulübü olarak işletiyoruz, değil mi? Allah vurdu bize tokadı. Ayyaşlar dadandı bizim gemiye, alabora olduk. Değil mi? Biz de soluğu şimdi burada aldık, Nuh'un gemisinde. Şimdi son konuşmacımız, hocamızın son olarak Giresun programında keşfettiği bir cevher var. Son cevher keşfedildi, son konuşmayı da kendisine veriyoruz. Sayın Baykal Bozdemir, kendisi İzmir Limontepe Cemevi Gençlik Kolları eski reisi başkanı. Teşrif ettiler. Tebrik ediyoruz. Buyur. Kendisi zaten duruşundan gelişinden belli. Niçin biz Aleviler hocamıza destek veriyoruz? Bunu açıklayacaklar. Buyurun efendim.
Saygıdeğer Genel Başkanım Profesör Doktor Haydar Baş Bey, değerli misafirlerimiz, değerli ilim adamları ve siz değerli Ehl-i Beyt dostları, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Şimdi burada tabii konusunda master yapmış, Türkiye'ye ve dünyaya yön verebilecek insanları dinledik 2 gün boyunca. Ve kendilerinden Allah razı olsun. Öyle kaynaklardan, öyle belgelerle, öyle deliller getirdiler ki. Yani bugün bunu inkar etmek, kendini inkar etmek, insan olduğunu inkar etmek gibi bir şey. Ben kendimden küçük bir iki satır bahsetmek istiyorum. Ben ne bilim adamıyım, ne ilim adamıyım. Ben hepiniz gibi kimliğinde TC yazan, din hanesinde de İslam yazan bir kardeşinizim. Kendimi bildim bileli rahat bir uyku uyuduğumu hatırlamıyorum. Çünkü her ne hikmetse hep dünyayı kurtaran adam olmak istedim. <laughs> Yatardım yatağa böyle. Dünyada açlar, sefiller, zindanda kalmışlar, tecavüze uğramışlar. Bunları nasıl kurtarırım diye hayallere daldım. Çocuk yaşımdan beri Allahu Teala bana rahat vermedi. Bir gün artık dedim ki ben delireceğim. Ne yapmam lazım? Benim çıkıp hicret etmem lazım. Bir yere gitmem lazım. Önce dedim ki İran'a gideyim. Orada belki bir Allah dostu vardır. Bizim bu önümüze koyulmuş çamuru işleyemiyoruz. Bir çamur koydular önüme, dediler ki bunu işle, bundan bir heykel yap. Çamur ham madde var ama bende onu işleyecek yetenek yok. Dedim ki birinin tezgahına gitmem lazım. Bir tezgahta işlenmem lazım. Sonra baktım, dedim ki yok, Türkistan'a gideyim. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin dergahına gideyim. Dergahtan içeri atayım kendimi. Dedim ki yok mu bir Allah dostu? Allah'ını arayan, peygamberini arayan, kendini arayan bu insana yardım etsin. Ve Seçkin Yılmaz diye bir arkadaşım var. Allah kendisinden de razı olsun. Bir gün geldi. Evde Kur'an okuyoruz. Dedi ki Profesör Doktor Haydarbaş'ı biliyor musun abi? Dedim biliyorum. Derhal dedi ona gitmemiz lazım. Neden? Ben onun dedi bir iki tane videosunu seyrettim dedi. Abi dedi müthiş bir insan. Ben zaten daha önceden babamın teşvikiyle hocamı dinlemiştim. Ve kendisine de hayranlığım vardı. Ve Bağımsız Türkiye Partisi'nin kapısına geldik. Bizi İsmail diye bir arkadaşımız var. Allah razı olsun, bizi karşıladı. Ve ben ona dedim ki hocam biz ilim istiyoruz. Bilgi istiyoruz ve bunun için buraya geldik. Bağımsız Türkiye Partisi'ne gelen her insan emin olun ki alabileceği kadar ilme, bilime ve saygınlığa sahip olur. Çocukluğumda en büyük hayalim çıkıp böyle büyük kitlelere birliği ve beraberliği tebliğ etmekti. Mürşidi Kamil'im, Haydar Hocam bu çocuğun sesini 70 milyon içinde duydu.
Ve dedi ki evladım gel. Ne profesörlüğü var ne doçentliği. Ama gel dedi, gönlünden geçenleri insanlara tebliğ et. Hocam ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Sağ ol. Şimdi burada değerli bilim adamlarımız Ehl-i Beyt'e yapılan zulümleri, haksızlıkları bir bir anlattılar. Biraz önce de görüntülerini seyrettik ve orada insan katlederlerken Allahu Ekber diyorlardı. Allah uludur manasında. Evet, Allah uludur. Ve Yüce Allah arkasına sığınarak, o maskeyle, İslam maskesiyle arkasına sığınarak katlettiğiniz bu dinin hesabını yine o İslam'ın nuruyla nurlanmış, ilmiyle ilimlenmiş cihatçılarıyla sizden alacak intikamını. Size bunun hesabını soracak. Sizin o maskeniz düştü artık. Hak geldi, batıl zayi oldu. Ve dostlar, zaman ahir zamandır. Bunu sezmek ve bilmek lazım. Bugün rüyamda bir denizin içindeyim. Denizin alacakaranlığından üstüme doğru kocaman bir Yunus balığı geldi. Yunus balığı bana bir şeyler söyledi ama tabii hatırlayamıyorum. Sonra bana sırtını döndü. Ben Yunus balığını seviyorum. Onun yüzgecine tutundum, yüzüyorum onunla beraber. Sonra bunu yorumlamaya karar verdim. Nacizane, kendimce. Dedim ki o derya, dedim, Ehl-i Beyt'in deryasıdır. O alacakaranlığın içinden gelip benim korkularımı benden alan, İslam'a ve Ehl-i Beyt'e sancaktar olan Yunus da Haydar Hocam'dır. Biliyorsunuz Hazreti Yunus, Yunus balığının içinde Allah'a tefekkür ediyordu. Haydar Hocam'ın içinde de öyle bir aşk var ki Ehl-i Beyt aşkı, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aşkı. Allah onun dilinden ve onun gözünden Ehl-i Beyt'in ışığını ve Mehdi Aleyhisselam'ın ışığını bizlere saçıyor. Tabi bu gören gözler içindir. Bu nasp meselesidir. Gören gözler için. İşte Ehl-i Beyt'in deryasında yüzmek kolay değil. Bir rehbere ihtiyaç var. Bir öndere ihtiyaç var. Ben burada birçok şey yazdım. O kadar güzel bilgiler verdiler ki ben ne anlatayım ki? Ben öyle tarih falan da veremem yani. Ama kalbimden geçenleri söylemek istiyorum. Şimdi ben binlerce yıl boyunca annesiyle bacısıyla yatağa sokulmuş bir milletin evladıyım. Oturur ağlardım böyle. 15-16 yaşlarında böyle söylerlerdi yanımızda.
Çok üzülürdüm. Kin duyardım. Çünkü benim annem de herkesin annesi gibi. Biraz önce insan kesiyorlardı. Hazreti Hüseyin Efendimiz'i <clears throat> Kerbela'da keserken boynuna bıçağı attığı zaman Hazreti Hüseyin Efendimiz diyor ki, ya kafir, senin bıçağın benim boynumu kesmez. Oradan dedem öptü. Ensemden kes. Bizim boynumuzu kafirin kılıcı kesmez. Biz Ehl-i Beyt'e gönül vermişiz. İnsanlar ağlıyor, sızlıyor. Evet, katledilmişiz. Düşünüyorum ya, bu bizim sınavımızdı ya. Gurur duymamız lazım. Ehl-i Beyt için can verdik. Onların yolunda gidebilmek için. Hazreti Resulullah için. Ona tebliğ edilen İslam için. Onun bize tebliğ ettiği Allah için biz Aleviler hiçbir zaman yolumuzdan dönmedik. Bu bizim sınavımızdı. Çünkü Allah'ı sevmenin sınavı zulümdür. Ehl-i Beyt'ini sevmenin sınavı zulümdür. İşte içimizde şimdi Hazreti Hamza cesaretinde bir lider var. O bütün Müslümanların, bütün mazlumların fedaisidir. Bu fedaiyi takip edin. Bakın, Allahu Teala sürüsünü ürkütmüştür, bineğini seçmiştir. Ve ordusuna kalk diyor artık. Uyan diyor. Ey müminler uyanın. Uyanın, birbirinize sarılın. Yakında o bineğin ağzından hepimize seslenecek Yüce Allah. Ve Allah şüphesiz vaat ettiğinin arkasındadır. Bize vaat ettiği o kutlu ve mutlu günler gelecek. Çok uzakta değil. Umutsuzluğa düşmeyin. Biz Asakürullah'ız. Allah'ın askerleriyiz. Allah hiçbir zaman ordusunu öndersiz ve lidersiz bırakmaz. İşte bugün önder Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Gören gözler için. Gören gözler için. Benim gönlümden geçen bunlardı. Allah sizleri Ehl-i Beyt'in, Hazreti Peygamber'in ve Yüce Allah'ın yolundan ayırmasın. Bizi bir kardeş ve muzaffer kılsın. Allah cümlenizden razı olsun.
Sayın Baykal Bozdemir'e çok teşekkür ediyoruz bu içten, gönülden konuşması için.